Yaşamın bir günü bile olaysız geçmiyor ya hani. Türkçe'de de ses olayları yaşanıyor. Neydi bu ses olayları? Hadi birlikte hatırlayalım. Ünlü düşmesi, devirim, devrim, ünlü daralması, bilmiyor, bilmiyor, ünlü türemesi, resm, resim, ünlü birleşmesi, ne ara, nere, ünlü düzleşmesi, üçün, için, ünsüz düşmesi, af, af, ünsüz türemesi, öyük, höyük, göçüşme, kirpik, kiprik, ötümlüleşme, kel, gel, ötümsüzleşme, barmak, parmak, ünsüz benzeşmesi, pembe, pembe, ünsüz aykırılaşması, tepme, tekme, ünsüz ikizleşmesi, ana, anne, ünsüz tekleşmesi, edebiyat, edebiyat, süreklileşme, öpke, öfke, hece düşmesi, dirilik, dirlik.